Gel. Gel. Gel aşkım gel. Ne yapıyorsun? Kız sen ne yapıyorsun? He? Bıdık gel. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? He?
Tamam ben geleyim.
Güzellik ne?
Aa hayır, sana yeni.
Bıdık neredesin bıdık? Bıdık nerede bıdık? Şşt, kız. Fıştık. Güzellik. Sen ne kadar güzel bir şeysin böyle. <laughs> Bak bakayım buraya. Bıdık ya. He, yala yala. Güzellik. Kıtı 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 kıtı. Nerede? Güzelliğe bak. Hı. Hı.
Baba bak benim yeni terliklerim.
Efendim. Vay çok güzel Apo yeni terliklerin. Aslanım benim. He? Evet video çekiyorum.
İyi videodu.
Aynen.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Ben havuza gidiyoruz.
Havuza gidiyor ha. Vay aslanım benim.
Havuzda beni burada görürsün.
Tamam seni göreceğim orada. Hadi bakalım. Yallah.
Baba baba sen hani beni çok yükseğe atıyordun böyle havuzda.
He. Atarım bir daha atarım ben seni, tamam mı? Hadi bakalım.
Böyle e, yüzüm yanıyordu.
İyi. Hadi bakalım. Güzel yüz ha. Tamam mı?
Ben zaten yüzmeyi biliyorum.
Biliyorum balık adam gibisin sen.
Denizlerde zaten çok derinlerde yüzüyorum. Ama bir kere gitmiştim.
Aslanım benim. <laughs> Bir daha gideriz.
Ya artık ayaklarım yere değiyor.
Sen de mi geldin? Ne güzel olmuş senin manyak. Çok güzel olmuşsun sen ya.
Artık ayaklarım yere değiyor.
Çünkü şey ama çıkıyor.
Asya, pembeni alacak mı?
Çıkıyor mu? Yapma ya. Şurası çıkıyor mu az bir şey ya anne?
Neresi çıkıyormuş, gel bakalım.
He?
Sen pembeni al.
Burası az bir şey çıkıyormuş.
O oğlum burada da. Ne yapayım ya? E, fişleri yok olsa değişeceğim.
Yapma ya.